Bugün elimizde oldukça dikkat çekici bir metin var. Eski ABD Başkanı Trump ile Avrupa Komisyonu Başkanı Von der Leyen arasında İskoçya'da geçen bir görüşmenin dökümü. Konu büyük, ABD-AB ticaret ilişkileri ama yani derine indikçe işin rengi biraz değişiyor sanki. Gelin bu önemli buluşmanın satır aralarına birlikte bakalım.
Kesinlikle öyle. Kaynakta geçen o 1,7 trilyon dolarlık ticaret hacmi, 800 milyonluk pazar falan bunlar ilişkinin devasa boyutunu gösteriyor tabii. Ama hemen başta ilginç bir şey var, değil mi?
Evet, o %50 meselesi.
Aynen. İki taraf da anlaşma ihtimalini %50 görüyor ama aynı nefeste eğer olursa bunun şimdiye kadar yapılmış en büyük anlaşma olabileceğini söylüyorlar. Bu biraz şey gibi yani masada hem dev bir fırsat hem de ciddi engeller var demek gibi.
Tam o engellere gelelim. Trump'ın sürekli vurguladığı şey neydi? Adaletsizlik. Durmadan ABD'nin haksızlığa uğradığını, işte Avrupa pazarlarının Amerikan mallarına, özellikle otomobil ve tarıma yeterince açık olmadığını söylüyor.
Ve şeyi ekliyor, gerekirse gümrük vergilerine yani tarifeleri kullanmaktan çekinmem diyor. Çok net, anlaşma olmazsa tarifeler gelir diyor.
Çok net. Von der Leyen ise daha farklı bir kelime seçiyor. Yeniden dengeleme.
Evet, daha diplomatik bir yaklaşım. Diyor ki, evet sizin bir ticaret açığınız var, bizim fazlamız. Bunu yeniden dengelememiz lazım. Yani sorunu kabul ediyor ama üslup farklı.
Trump'ın o suçlayıcı adil değil tonu yerine o daha çok hadi bunu birlikte çözelim der gibi. Ama acaba bu sadece bir üslup farkı mı?
İşte kritik soru bu. Adaletsizlik ve yeniden dengeleme. Bu iki kelimenin arkasındaki niyet farkı belki de anlaşmanın önündeki en büyük engel, kim bilir.
Ve işin ilginç yanı konuşma sadece ticaretle sınırlı kalmıyor. Trump konuyu alıyor, bambaşka yerlere götürüyor. Mesela Gazze yardımları.
Evet, o konuya giriyor. ABD 60 milyon dolar vermiş ama Avrupa başta olmak üzere kimseden yeterli katkı gelmemiş, hatta teşekkür bile edilmemiş diyor.
Sonra konu Hamas'a geliyor, rehinelere, İran'a, hatta Venezuela'nın sınıra insan yığmasına kadar uzanıyor liste.
Şimdi sence bu bir pazarlık taktiği mi? Yani ana konudan taviz koparmak için mi bunları masaya getiriyor yoksa gerçekten kendi öncelikleri, iç politikası mı ağır basıyor?
İyi bir soru. Belki de ikisi birden. Çünkü bu durum müzakerenin sadece ekonomik olmadığını, ne kadar politik ve hatta kişisel olduğunu da gösteriyor bence.
Kesinlikle. Özellikle göçmenlik konusunda bu ayrım çok netleşiyor. Trump kendi sınır politikalarını övüyor, sınırlarımızı mühürledik diyor, Avrupa'nın da bunu yapacağını ima ediyor.
Von der Leyen ise orada net bir çizgi çekiyor. Göç konusunda Avrupa'ya özgü bir çözüm diyor. Uluslararası yükümlülüklere bağlı kalacaklarını, Avrupa'ya kimin gireceğini Avrupalıların karar vereceğini söylüyor.
Yani bu konuda da taban tabana zıt bir duruş var.